Bid'at kavramına geleceğim. E, çünkü bu yön iyi anlaşılmadığı zaman bid'at kavramı anlaşılmıyor. Bid'at da kelime olarak e, beda'a fiilinden geliyor. E, işte türetmek, ilk kez yapmak, ortaya çıkarmak, ilk yapan olmak, icat etmek, inşa etmek gibi anlamlara geliyor. E, bid'at kelimesinin eş manası, yakın anlamı kullanımı hadislerde muhdesatul umur şeklinde geçiyor. Yani sonradan ortaya çıkma, yenilik anlamına gelen bir kelime. E, hadislerde de şöyle geçiyor. İnne şerrel umuri muhdesatuhâ ve kullu muhdesetin bid'a. Yani işlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkanlardır. Her ortaya sonradan ortaya çıkan her şey de bid'attır şeklinde geçiyor. Başka bir hadiste de Peygamber Aleyhisselatü Vesselam diyor ki İyyâkum ve muhdesatul umur. İşlerin en kötüsü o sonradan ortaya çıkanlardan sakının diyor. Başka bir rivayette kullu muhdesetin bid'atun, her sonradan ortaya çıkan her şey bid'attır şeklinde. E, hadislerde bu tip ifadeler var. Dolayısıyla e, bid'at tarifine baktığımızda da iki tane tarif var. Bir geniş kapsamlı bid'at tarifi var. Bir de dar kapsamlı bid'at tarifi var. E, geniş kapsamlı tarif şöyle yapılmıştır. Hazreti Peygamber'den sonra ortaya çıkan her şey. Bu şekilde anlayanlar var. E, burada kelimenin sözlük anlamını esas alarak e, bu tarifi yapmışlardır. E, hatta şu iki tane delili mesela kullanmışlar. İnne men senne fil İslami sünneten haseneten felehu ecruha. E, kim işte İslam'dan iyi bir çığır e, açan ana sevap vardır. Ve men senne fil İslami sünneten seyyiyeten, kim İslam'da kötü bir çığır açarsa gibi. E, bir bu hadisi delil göstermişler. Bir de iyyâkum ve muhdesatul umur ifadesini almışlar. Yani işlerin en kötüsü sonradan ortaya çıkanlardır. Sonradan ortaya çıkan her şey sapıklıktır. Her sapıklık cehennemdedir diye. Bu iki hadisi delil getirerek Hazreti Peygamber'den sonra ortaya çıkan her şeyi bid'at olarak değerlendirmişler. Bu görüşte olan alimlerimiz kimdir? Ee, işte İmam Şafiî olmak üzere Şafiilerden İmam Nevevi, İzzuddin bin Abdüsselam, Malikilerden Karafi, Zurkani, Hanifilerden İmam İbn Abidin, Hanbelilerden İmam İbn Cevzi, Zahirilerden İbn Hazm bid'atı geniş anlamda almışlardır. Yani e, İslam'da olmayıp da sonra ortaya çıkan her şeyi bid'at olarak değerlendirmişlerdir.
Bid'atı dar kapsamlı olarak tarif edenler ise dinde Hazreti Peygamber'den sonra icat edilip kendisiyle Allah'a daha çok ibadet etmek kastedilen, dinde ilave veya eksiltme özelliği taşıyan şer'i uygulamalara benzer gözüken yoldur. Bakın burada bir sınırlandırma vardır. Yani her şey değil de dini mahiyeti olan şeyleri bid'at kabul etmişlerdir. Ee, mesela e, Kur'an'ı mushaf haline getirmek. Bunu bid'at sayamayız ki. Sonradan ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla e, dinde Hazreti Peygamber'den sonra icat edilip kendisiyle Allah'a daha çok ibadet etmek kastedilen, dinde ilave veya eksiltme özelliği taşıyan şer'i uygulamalara benzer gözüken yol. Bu görüşü savunanlar da şu hadisi delil getirmişlerdir. Hepsinin delili var. Men ehdese fi emrina huna ma leyse minhu fehuve raddun. Kim bizim şu işimizde ondan olmayan bir şey ihdas ederse o reddedilmiştir. Mesela bu rivayette geçen fi emrina ifadesini e, İbn-i Recep el-Hanbeli e, buradan maksat din ve şeriat olduğunu söylüyor. Dolayısıyla e, bu görüşü e, destekleyenler bu hadisi delil getirerek iki tane e, temel ilke ortaya koyuyorlar. Bir şey sünnete muhalif olmayacak. İki, din alanı dahilinde olacak. Bu görüşü benimseyenler kimlerdir? İmam Malik, Maliki mezhebin kurucusu. İmam Beyhaki büyük muhaddistir. Turtuşi, İbn-i Teymiye, Şatibi, İbn-i Recep el-Hanbeli, İbn-i Hacer el-Askalani, Bedettin Ayni, bu ikisi Buhari şarihidir. Şummi, İbn-i Hacer el-Heytemî bir gibi gibi alimler. Üstad da bu tarife bağlı kalmıştır. Dar kapsamda bid'atı anlamıştır. Yani dini özelliği olan şeyleri kastederek sonradan ortaya çıkan şeyler kısmına dahil olacak. Biraz sonra geleceğiz o konuya.